Benim ben sanatçım güzel değişik egzotik tatlar tatmalı ya. Ümit Usta çorba yapmış. Ümit Usta nohutlu pilav yapmış. Bunları bırakın ya. Bunlar çağ dışı şeyler ya. Tabii sushi yemeye geldi. Evet de, abi. Bu bamya niye var burada? Çok manidar. Şimdi bamya da yapacağım. Abi benim konuk olduğum programı mı buldunuz bamya yapacak ya? <laughs> Bamya'yı sevmiyor musun? Bamya'yı kim sever ayı mı? Sen hiç konuyu Aa. bilmiyorsun tabii şimdi. Ya iyi tamam sen o Bu Türk erkeklerine birine herhangi birine Bamya'da bakayım ne yapıyor? Niye? Bamya? Ba ya Bamya sevilen bir yemek değil. Aa. Vallahi çok tepki... E, çok güzel niye tepki seviyorsun niye? Ya boyutlarından dolayı. Çok küçük. Doyurmuyor insanı. Aa. Niye ki? Vallahi çok küçük. Hı. Doyurmuyor doyurmuyor. Kestik. <laughs> Nasıl ya? Çözemedim. Ay niye? Ay herkes görüyor ya. Sinir <laughs> oldum. <Süremedim>. Niye? <laughs> Bamya ya işte Argo argoda bir şey ifa ifade ediyor. Onlara tabii. Bana değil. Ben, hadi. ben... <laughs> Ben direkt bamya olarak ya bamya sevmediğim için. Hmm. Çünkü içinde bir sıvısı var ya bunun hani. Hmm, sen sevmediğin için. O, evet, evet. Ama gülmeleri başka bir sebeple. Gülmeleri başka sebep. Onlar başka şey zannediyor. Başka şey dedim zannediyor. Ha.